Sergilemesi onun kullarına, yaratıklarına, sanatına ne kadar değer verdiğini ve sonsuz rahmetini göstermektedir. Allah İhlas Suresinin 2. ayetinde kendini Samet olarak nitelemiştir. Samet demek her şeyin kendisine muhtaç olduğu fakat hiçbir şeye muhtaç olmadığı varlık demektir. Hiçbir şeye muhtaç olmayan
ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu ve kendisinin bütün bu muhtaçların ihtiyaçlarını fiilen yerine getirdiği gözle görülen yüceler yücesi Allah hakkında egoist demek vicdan ve insaf ölçülerinden fersah fersah uzaklaşmak anlamına gelir. Bu konuda yüzlerce ayetten sadece şimdi söyleyeceğimiz ayeti ön yargısız dinlemenizi tavsiye ederim. Göklerin ve yerin yaratılışında gece ile